Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars APK nasıl yüklenir onu izleyeceğiz. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyoruz. Aratma yerine Brawl Stars APK yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ikinciye tıklıyoruz arkadaşlar. Orada PlayStation kolu gibi olan şeye tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar gidiyoruz, burada Nulls Brawl hileli sınırsız altın ve bir şey yazana tıklıyoruz. Ondan sonra Download'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan iniyor arkadaşlar. Ben indirmiştim zaten. Bakalım indirmiş miyim? Ben indirdim diye hatırlıyorum. Ama indirmiş miyim? İndirmemişim. Arkadaşlar siz onu öyle yapın. İndirin. İndirilenlerden kurun onu arkadaşlar. Ondan sonra o inince Nulls Brawl açılır. Ondan sonra o açıp oynayabilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.